Selam arkadaşlar. Şimdi ben Forest oynuyordum ve oyunu bitirdim. Ama alternatif sonla. Modsuz PlayStation. Ve çok garip bir yaratık geldi. Yani oyunu sonlandırmak için bir kızı bulup öldürüyoruz boss olarak. Ve onu dışarı çıkartamıyoruz. Ama bakın şu anda benim de artifact var. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şu mavi şey artifact. Ve işte bu da bizim öldürdüğümüz kız. Ve gelmiş. Mutsuz bu arada cidden. PlayStation'da. Zaten fark ettiyseniz. Oo. Yani cidden nasıl oldu? Hiçbir fikrim bile yok. Bir de işe yaramıyor artifact. Ve bu buraya nasıl geldi? Ben seni öldürdüm. Mü? Eyvah. Aslında ruhunu vermemiştim. Baksana. Dur bir dakika. Arkadaşlar ben bunu öldüreceğim. Ne olur acaba? Cidden bu arada çok garip bir şeyler oluyor. Siz pek görmesiniz de şurada bakın. Yani çok garip bir şey. Nasıl çekti? Yani bu artifact nasıl bunu çekti hiçbir fikrim bile yok. Yani bu alet bizi nasıl sorunlar açtı? Yani daha doğrusu bana. Yani nasıl olduğu hiçbir fikrim bile yok. Bir de asıl olay bu nasıl dışarı çıktı. Bu da çok tatlı oldu. Bu arada bunu yere de koyabiliyoruz. Bu arada cidden bu hala nasıl... Dur bir dakika lan. Oha! Direkt kırmızı oluyor. Tamam, çekelim birazcık daha. Bu arada hiçbir... Bakın çok tatlı. Bunu mavi yapın. Bu arada bunları... Bak son artifact mavi yaparsanız düşmanlarınız size saldırmayıp kaçacaktır. Ama sadece yerliler için Yerler için doğrudur. Devler için olmuyor. Ben denedim, hayır. Ama kırmızı olunca uzaklaştırmak yerine size çekiyorlar. Ve sonra da nasıl bir şey çekti ben de hala anlamadım. Ama bundan bir tane yoksa işim zor artık. O da oyunu bitirdim ben. Yani sonra oyunu bitirdim. Hatta dur bir dakika lan. Orta var mıdır? To liste. Ha, link leave. Hey, hey. Oh. Neyse bu kadar.